Bu iki kafadar yine yolumuzu kestiler. Çok acıkmış bakın. Konserve açmadı, açmaya yetiştiremedik, kuru mama yiyor. Onu da kimseye vermiyor. Aferin sana. Aferin sana. <laughs> Geliyor geliyor konserve geliyor, tamam. Aferin bebişime. Ne yapsın garip. Daha iki aylık bu şekilde atıldılar. Her e, videoda anlatmaya çalışıyorum yeni izleyenler ne olduğunu anlasın diye. Burada hayata tutunuyor. İşte bu da arkadaşı. Geliyor konserven, geliyor, tamam. Aferin bebişime. Konservesini <laughs> iki kişi yedirdik. Bu da o ilerideki yavrularımızın annesi. O da buraya geldi. O da karnını doyuruyor. Gel. O da ikisi, iki yavrumuz da doydu çok şükür. İşte göbiş de doydu. Hadi gel yuvaya gidelim. Afiyet olsun. Buraya da mama yedekledik. Gelen geçen çocuk karnını doyursun. Hadi bakalım. Az önce burada bakın anneyi doyuruyordum, önümüze gelmişti. Koştu, gitti, yavrularını alıp buraya getirdi. Aferin benim kızıma. Biz seni unutur muyuz? Unutacağız zannetti herhalde. Hadi toplanın bakalım. İşte. Bakın bir tanesi de şimdi geliyor. Yedisi de burada. Hadi bakalım. Karınlarını güzelce burada doyuralım. Ondan sonra yuvalarının olduğu yere mamalarını yedekleyeceğiz tabii ki. Aferin benim kızıma. Akıl küpü bunlar, akıl. Diğer bebişleri doyurduk. Anne işte ya. İnanın bu başka türlü anlatılamıyor. Duygularımı tarif edemiyorum. Yavrularını buraya kadar getirip doyurmamızı istiyor. Aferin benim güzel kızıma. Hadi doyurun karnınızı bakalım. Şehrin güney kısmındayız. Çocuk bunlara mamalarını açtık. Daha doğrusu mamaları açarken bakın burada ne görüyoruz. Çalıların içerisine saklanmış üç tane bebişimiz var. Siz burada mısınız? Güzel çocuklar, güzel çocuklar. Şimdi onları alacağız, konserve yedireceğiz. Hadi gelin bakalım. İnanın dostlar, ortalık fena karıştı. Şimdi o yavrularla uğraşıyoruz. İşte bakın Turan abi orada, onları beslemeye çalışıyor. Bu arada bu anne geldi, o da yeni doğum yapmış. Ben de onu doyurmaya çalışıyorum. Bir taraftan işte büyük çocuklar. Yine orada mamaları var. Hadi ye kızım. Şimdi karnını doyursun. Birkaç günlük doğum yapmış belli. Onun yavrularını bulmaya çalışacağız. İnşallah buluruz.
Buradaki orman bebişlerimizin yanındayız. Birkaç tane kalmış dostlar. Maalesef kanlı ishalden çoğu melek olmuş. Şimdi onları aldık, gömeceğiz. Yine her zamanki gibi size göstermiyorum. İşte bir tane de siyah orada korkuyor. Kalanların mamalarını veriyoruz. Ne yapalım? Hadi afiyet olsun. Bu bölgedeki diğer çocuklarımızın da mamalarını uygun yerlere verdik. İşte şehrin güney kısmı, yani nehir bölgesi dediğimiz yerde durum berbat dostlar. Her taraf hastalık. Hangi birine yetişelim? Hangi birine yaşam alanı oluşturalım? Allah o canların da bizden de yardımcısı olsun. Hadi afiyet olsun. Buradaki iki yavrumuzun durumu iyi çok şükür. Diğer hastalık bölgesinden uzaktalar. İnşallah bunlara bulaşmaz. Konservelerini açtım. Gel, gel, korkmayın, korkmayın. Hadi doyurun karnınızı güzelce. Konservelerini yesinler. Ondan sonra mamalarını yedekleyeceğim. Çünkü hareket ettikçe ürküp içerilere kaçıyorlar. Afiyet olsun. Hadi yiyin bakalım. Bu kahverengi olan çocuğumuzu bir hafta kadar önce bulmuştuk. Siyah zaten buralarda daha öncekilerden. Şimdi karnını doyuruyoruz. Buraya otağı koyduk. İçerisine de mamalarını yedekledik. Hadi doyur karnını bakalım. Sen gene mi geldin sen? Yaramaz. Hadi afiyet olsun. İki bebiş de burada vardı. Güzelce bu karnını doyurdu. Bu bizimle az önce karnını doyuran <laughs> gezmeye çalışıyor. Oyun oynuyoruz şimdi. Aferin sana. Bir tanesi orada. Burada da bir kızımız var. Mamalarını yedekledik. Konservelerini de yiyorlar. Hadi bakalım. Aferin bebişler. Bir tanesi de çalıların arasından bize bakıyor. O da gelip karnını doyuracak. Hadi afiyet olsun. Bebişlerden bir tanesi sesimizi şimdi duydu. Sen nereye kaçtın bakayım, seni arıyoruz. Gel gel gel. Yaramaş yalamaş tombişim. Hadi geç. Geç arkadaşların yanına. <laughs> Gel gel. Ben sana mama getiriyorum bak. Kokuyu aldı. Kuru mamayı bile nasıl yiyor bakın. Hemen ben şimdi ona da bir konserve açacağım.
Konservesini de açtık. Bir anda yedi. Afiyet olsun. Bitirin, ben size yine açacağım. Yedek mamalarınız var. Acıkınca da onları yersiniz. Hadi bakalım. Korkma korkma, gel. Gel. Biz buradayız. Aferin. Bir tane daha açıyoruz şimdi. Evet. Göbüşleri iyice doysun. Hadi afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Biz diğer çocuklara yetişmeye çalışalım hava kararmadan. Burada da orta boy yavrularımız var. O ileride sarı olan yeni atılanlardan. Bu ikisi sarıyla siyah da kardeş. Onları da doyuruyoruz. Yine şuraya ağaçların altına da şöyle göstereyim. Mamalarını yedekledik. Diğer çocuklar da buradan yiyecekler. Hadi afiyet olsun. Buradaki muhteşem sekizlinin yanındayız. Çok şükür nazar değmesin, bunlar iyi. Mamalarını açtık, konservelerini veriyoruz. Diğer çocuklar da toplandılar. İşte burada. Biraz da diğer sağa sola mamalar açtık. Onlar da orada yemeye devam ediyorlar. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Aferin size. Şöyle uslu uslu doyurun karnınızı bakalım. Burada ağaçların altına büyük çocuklarımıza mamalar koyduk. Siz gelin bakalım. Bunlar büyümüşler, adam olmuş, bizim yolumuzu kestiler gene. Gelin gelin. Size burada değil, yuvanızda mama vereceğiz. Ah yaramazlar yaramazlar. Onlar abilerin ablaları. Hadi geçin bakalım, gidiyoruz. Çabuk çabuk. Kızım sen gene mi geldin? Güzel kızım. Hadi geçin bakalım. Hadi bakalım yaramazlar. <laughs> Hepsi birden bizi takip ediyor. Gelin bakalım. Hepinize yetecek kadar var. Allah'a şükür. Hadi. Bu sarılar ayrı. Bizim altı yetim burada. Önce konserveleri iki koldan bir yedirelim. Ondan sonra yedeklemeleri yaparız. Evet. Macera başladı. İşte böyle. Sen büyüksün oğlum, sen bekle. Önce bebişler. Gel kızım. Gel. Gel. Önce bebişler yesin güzel kızım benim. Bu da o susuz kalan çocuğumuz. Onun adını da susuz koyduk. Hadi bakalım. Önce bebişler yesin. Sonra size vereceğiz.
Ben de yardım edeyim. İki kutuya birden açalım. Böyle yetiştiremeyeceğiz. Üçüncü kez araca gidip geldik. <laughs> Konserve yetiştiremiyoruz. Tabii büyüdüler, iyice acıkmışlar. Diğer arkadaşları da geldi. Yuvanın içerisine mamalar yedekledik. Giderken çöplerimizi de toplayacağız. Ünsal Serttaş, Aziz Oban, Havva Savar, Çiğdem Babamgül, Eda Özdursun, Feyza Kabadayı, Ferit Koç, Tuncer Çakmak, Gökhan Eser, Dilek Ercan Köse, Zakire Ödemiş, Orhan Yaşar Mestoğlu, Salih Can Koç, Mehmet Başaran, Ela ve Emir Karatekin'e çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin. Hadi afiyet olsun. Koca olan da burada karnını doyuruyor. Hadi bakalım. Biz şimdi çöplerimizi toplayalım. Yolumuza devam edelim. Çocuklar. <laughs> Yotu yotu. Yotu alaş yotu. Gel seni de seviyorum. Hepinizi seviyorum. Gelin bakalım. Gelin toparlanan. Gel şişko gel gel. Tombilik çocuk tombilik. Tombilik çocuk tombilik. <laughs> Aman aman yedi beni. Aman nasıl yedi elimi. Sen elimi mi yedin? Gel gel. Gel. Aferin benim çocuklarıma. Şimdi hemen mamalarını veriyoruz. Yedeklemeleri de yapalım. Hadi geçin bakalım. Kızım bal kızım. Yaramaş kızım bal kızım. Yaramaş yaramaş yaramaş. Siz atarla. Gel gel gel. İşte eski, eski neşesine kavuştu. Aferin. <laughs> Bu da bizim çocuklardan. Gel bakalım. Arkadaş getirdik sana. Bal kızım bal kızım. Bal kızım bal kızım. Aferin. Çok güzel oldun. Ben şimdi hemen sana konserveni getireyim. Aferin sana. Hadi bakalım. Bal kızımızın konservesini açtım. Güzelce karnını doyuruyor. Hadi ye bakalım. Yine ağaçların altına mamaları da yedeklendi. Atarlı geziyor beyefendi. Az önce yanımıza geldi. Yeni arkadaşlar edinmiş. Onlarla tur atıyor. Onun karnını doyurduk. Bal kızımızın yeni arkadaşı da var. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Görüşürüz.